İlk düdük geldi, karşılaşma başlıyor. Mücadeleye Tuzla başladı. Sol kanattan orta gelebilir. Yerden paslaşıyorlar. Onat ceza sahası içinde. Ve ters bir top. Bu arada maçın hakemi hayır diyor. Serbest vuruşla mücadele başlayacak. Adama Sarr'ın itirazları vardı ama Koray Gencerler pozisyona yakın. Bora atış hazırlığı içerisinde. Bora, Bora ve gol! Bora atıyor. Tuzlaspor 1-0 öne geçiyor. Harika bir vuruş. Tuzla Spor'da Vedat Bora golü kaydeden isim oluyor. Gençlerbirliği 2000-2001 sezonunda Fenerbahçe'yi penaltılarla 6-3 geçerek kupayı müzesine götürmüştü ve ikinci gol geldi. İkinci gol geliyor. Adama Sarr işte mutluluğunu böyle paylaşıyor. İşte pozisyonu da bir kez daha izliyoruz ceza alanı içerisinde. Bir anda pozisyona giren oyuncu Adama Sarr ve ilk yarının son anlarında takımını 2-0 öne geçirdi. Orta yakın kale direğine kafayla karşılayan Samet. Ömürcan. Ömürcan önünü boşalttı. Yerden vuruş, az farkla top dışarı gidiyor, out. Soğukkanlı hareketler, Adama Sarr kaptırdı o noktada. Mert topla birlikte ceza alanında. Mert kaleciyle karşı karşıya. Top dışarı gidiyor ama son oynayan da Mert diyor karşılaşmanın hakemi Koray Gencerler. Pozisyon sonrasında iki futbolcu da yerde. Mert ve Philip Alexander için sağlık görevlileri şu anda oyun alanına dahil olmuş vaziyetteler. Ahmet Yazar atmadı Ahmet. Şimdi son çizgi düşüncesi. Ahmet ceza alanında pasını çıkarttı. Şut, dışarı gidiyor top. İnanılmaz bir pozisyon kaçırıyor Tuzlaspor. Üçüncü gole bir kez daha yaklaştı Baran Işık'la birlikte. Düdük geldi. Köşe vuruşu kullanıldı. Osman topu önüne aldı. Osman kale ağzına doğru orta. Bir kafa topu ağlarda ama daha öncesinde bayrak havada. Offside. Ağlara giden top gol olarak geçerlilik kazanmıyor. Baran Işık kaleye en yakın isimdi. Osman ara pası düşüncesi doğru noktaya, ceza alanında çok sert bir vuruş, top direkten dışarı gitti. Matej Puçko.
Şimdi savunma yine araya girdiler. Tehlike olabilir. Orta ceza alanına. Şut, kalecide kaldı top. Farkı indirme şansı elde etmişti ev sahibi takım Seyit'le ama bundan yararlanamadı. Seyit geldi, savunmasına yardım etti ve 90 dakikanın son düdüğü geliyor Ankara Eryaman stadında. Turu geçen Tuzlaspor oluyor.